Hocam, Tağut'un Kurumlarında Çalışmak Caiz mi? Kardeşim, bu meseleye biz baktığımızda usul ilmine göre hareket ettiğimizde bu üç şekilde görülür. Eğer tağutun kurum ve kuruluşlarında şirk, küfür varsa bunların kalpleri niyetlerine bakılmaksızın zahire göre hükmedilir ve tekfir etmek vacip olur. Nitekim bir kaydı olarak hükümler zahire göredir. Niyet ve kasıtlara bakılmaz. Nitekim bu mesele İmam Nevevi tamamıyla Usame'nin hadisini şerh ederken bu görüşü ortaya koymuştur ve alimler de zaten bu konuda ittifak etmiştir. İkincisi ise e, tamamıyla e, bu tağuti kurum ve kuruluşlardaki e, küfür, şirk olmayıp haram olan şeyler. Bunlar da şeriatın vacipleriyle ilgili olan içki, kumar ve benzeri şeylerdir. Bunlar kafir olur mu? Bunlar iki şekilde görünür. Eğer haram olduğu iştigal edip ve bunu hafife alıyor, önemsemiyor, vicdanda bir rahatsızlık duymuyorsa, yani tamamıyla hafife alıyorsa istihfaf hükmüne göre tekfir edilir ve kafir olur ve Müslümanlık iddiası batıl olur. Ama bunu haram olduğuna inanıyor ve bunu vicdanen rahatsızlık hissediyor, hafife almıyor ve e, hatta kaçmanın ve bırakmanın planlarını bile yapıyorsa biz buna en fazla fasık ismini veririz. Üçüncüsü ise mubah olan, işte eğer e, ister Çevre Bakanı olsun, ister e, Orman Bakanlığı'nda olsun, ister Sağlık Bakanlığı'nda olsun çalışanlar, bunlar mubah işlerdir. Küfür sözü, küfür fiili ya da haram gibi bir metin, bir söz, bir fiil olmadığı sürece bir mümin burada çalışabilir. Yediği de içtiği helaldir ve bu konuda bir problem yoktur. Çünkü tamamı ile buradaki illetten maksat e, onun mubah olması.